Merhabalar sevgili izleyiciler. Yepyeni bir video, yepyeni bir içerikle tekrar karşınızdayım. Ben Levent Yerengümeli. Bu videomda iki konuyu işleyeceğim. Bu iki konunun da kendi içinde branşları olacak. Dilerseniz hemen başlayayım. Beni meraklandıran bir konudan başlamak istiyorum. Akıbetini çok merak ettiğim bir konu. Nedir bu konu? Seçim öncesinde ve seçim döneminde inanılmaz bir şekilde alevlendirilen propaganda malzemeleri, propaganda konuları iktidar cenahının hiç dilinden düşürmediği, işte onlar patates soğandan bahseder, biz işte esere eser katarız, tok yaparız, İHA yaparız, SİHA yaparız, Karadeniz'de petrol buluruz, Karadeniz'de doğalgaz buluruz, Gabar'dan petrol çıkartırız şeklinde inanılmaz köpürttükleri propagandalar. Bunların hepsi seçimden sonra alevi söndü. Hiçbirini duymaz olduk. Bir de bu dış güçler vardı. İnanılmaz bir mücadeleye girdikleri dış güçlere de karşı, CIA'ye karşı da Biden'a karşı da bir zafer kazanacaklardı. Bu dış güçlerle olan münasebetle de ilgili bir mevzu bahis yok seçimlerden sonra. Hatta hatırlarsanız seçimlere yakın birkaç gün kala Devlet Bahçeli Thomas'ı da gelse, Sam'ı da gelse, Brian'ı da gelse, Tayyip Erdoğan'ı silkemeyecekler diye böyle bir yerde bir konuştu. Herkes alkışladı. Çok böyle gaza getirici bir konuşmaydı fevkalade. Hani <laughs> rahmetli Seyfi Dursunoğlu, Allah rahmet eylesin diyeyim ona da, nurlarda uyusun. Cumhuriyet sanatçısı, büyük bir değerdi, kaybettik. Huysuz Virjin adıyla sahnelere çıkardı biliyorsunuz. Ona yasak getirmişlerdi. Neden işte bir Katina'nın elinde halısı ah silkemez ah silkemez diye replikleri olan bir kanto, bir şarkıyı sahnelerdi. Ona yasak getirdinizse eğer bu konuşmaya vaktiyle neden yasak getirmediniz? Hani aklıma geldi, bunu da söylemek istedim. Neyse geçelim. Dediğim gibi yani böyle bir propaganda malzemeleri vardı. Bunların hepsi kayboldu. Yani dış güçler dediniz. Şimdi Mehmet Şimşek, İngiliz vatandaşı Mehmet Şimşek Hazine ve Maliye Bakanı yapıldı. Ki bu Mehmet Şimşek bir önceki Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati böyle bir konuşmasında Siz nasıl benimle işte bir İngiliz vatandaşı, muhasebeci, maliyeciyi aynı kefeye koyarsınız diye böyle buralarından damarları çıka çıka kıpkırmızı, o adamı ilk kez öyle görmüştüm. Bağıra bağıra konuşuyordu. Ama devir teslimde de çiçeği verirken böyle bir oh yaptı. Öteki çiçeği aldıktan sonra çok vahimmiş, bu kadar beklemiyorum dedi. Ekonomideki duruma bakın. Allah sonumuzu hayır etsin. Neyse bu İngiliz vatandaşı dedikleri Tayyip Erdoğan'ın daha öncesinde bu Bebecan'la birlikte bu ikisi Halkbank'ı dolandırmaya çalıştılar. Bunlar dolandırıcı, bunlar düzenbaz dedikleri adama tekrar büyük umutlarla verdiler ekonominin dümenini. Hayırlısı olsun. Sonra bir Gaye Hafize Erkan Merkez Bankası'nın başına getirildi. Bu Gaye Hafize Erkan'ı da biliyorsunuz ben Gaye ismini kullandığını duydum kendisi kendi özel hayatında ama iktidar medyası tarafı böyle Hafize, Hafize Erkan, Hafize Erkan deyip duruyorlar. Aslında Hafize, Hafize de diyeceksin, Hafize diyeceksin. Hiç mi Hababam sınıfı falan seyretmedin? Hafize Ana vardı. Hafize öyle telaffuz edilir. Hafize diye değil ama tabii bunlar hep bir algı, devamlı bir algı operasyonlarındalar. Buradan bile algı devşirmeye çalışıyorlar. Hafize, Hafize yani Rabia Sultan gibi. Hafize demiyor, Hafize. Neyse o da ilginç geldi. Onu da söylemek istedim. Ama bu Gaye Hafize'nin enteresan bir haberi düştü internette son günlerde. Onu bir girelim. Bakın ne diyor bu haberde. Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan Gaye Hafize Erkan'ın ABD Dış İlişkiler Konseyi'nin CFR üyesi olduğu ortaya çıktı. Amerika'nın gölge dışişleri olarak bilinen CFR yapılanmasının diğer üyeleri arasında Biden, Rockefeller, Kissinger, Albright ve Gorbaçov gibi isimler yer alıyor diye bir haber düştü internete. Hani işte bir İngiliz vatandaşı, bir böyle bağlantıları olan bir hanımefendi geldiler, ekonominin dümenini aldılar. Acaba diyorum bu dış güçler şey demiş olmasınlar, borcunuza mukabil bizim muhasebattan birileri gelsin de oraya düzeltsinler, bir şeyleri ele alsınlar mı dedi acaba dış güçler diye de düşünmeden edemiyorum. Neyse yani dönelim bu asıl konulara. TOGG vardı biliyorsunuz. TOGG ne dediler? Dakikada 3 araç üretiyoruz. Yıl sonuna kadar 20 bin araç teslim edilecek. Bu bizim gurur kaynağımız, süper özgün arabamız. Şimdi ne oldu bu TOGG?
Teslim edildi mi, ediliyor mu? Kimler bu kurallarda kazandılar ve arabalarını teslim aldılar? Trafiğe ne zaman çıkacaklar, çıktılar mı? Çıktıysa ben hani İstanbul'un çeşitli bölgelerinde rastlamadım henüz. Belki ben görmemişimdir. Gerçi Çin Halk Cumhuriyetlerinde bu arabanın başka bir isimle çok benzer bir kasası trafikte 4-5 senedir orada geziyor. Ama darısı başımıza, inşallah bizde de gezer. Sırra kadem bastı TOGG. Ya Karadeniz doğalgazı, bir Karadeniz doğalgazı vardı. 2 yıl önce rezervlerinin bulunduğu müjdesi verilmişti ama hani bu köpürtülmesi seçimden hemen önce tekabül etti. İşte Filyos'a getirildi, oradan evlere dağıtılacak. Eğer bu yapılıyorsa sormak istediğim soru, bizim doğalgaz maliyetlerimiz düşecek mi? Düşmüyorsa biz hala Rus doğalgazını mı kullanıyoruz? Bununla ilgili ne yaptılar? Bir Mayıs ayında doğalgaz bedava etkinliği <laughs> düzenlediler. Böyle bir küçük oyun yaptılar. Neden oyun diyorum? Onun da nasıl bir oyun olduğunu TÜİK'in binde 4'lük Mayıs ayı enflasyon rakamlarında gördük, anladık onun da sebebini. Önümüzdeki günlerde biliyorsunuz asgari ücret komisyonları, memura falan zamlar. Tabii ki evveliyatındaki enflasyon rakamlarının böyle çıkartılmasına güzel bir enstrüman yapıldı o Mayıs'taki bedava. Sağ olsunlar, sağ olsunlar doğalgaz şıklığı. Hadi tamam, bunu da geçelim. Bir de asıl bir Gabar petrolü vardı. Gabar'da petrol bulundu. İşte acayip bir petrol. Onunla ilgili bakın eski İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun bir videosu var. Bakalım neler söylemiş.
Diyor ki bana, o dağlarda sekeceksin. O dağdan o dağa, o dağdan o dağa. Benim evlatlarım orada yalnız kalmayacak. Gabar Dağı'nda petrol çıkıyor. Şimdi Amerika çıldırmaz mı, Avrupa çıldırmaz mı? Daha yeni başladı. Nasıl bir petrol olduğunu da söyleyeyim. Benzeri Suudi Arabistan'da da var. Çıktığı an traktörü çalıştırabilecek bir kabiliyeti de var. Gravitesi çok yüksek.
Enteresan. Neler demiş bakın. Çıktığı anda koy traktörünü, bas marşa git. Öyle bir petrol. Ya bunu dinleyince serbest çağrışım. Bizim Yeşilçam'ın ikonik filmlerinden Neşeli Günler'den birkaç sahne geldi aklıma. Bir de onları izleyelim ya.
Şey olamaz. Allah Allah, boyu 10 metre.
Aslanın boyu 10 metre mi?
Ziya! 10 metre değilse de 5 metre var. Ziya!
<laughs> Bakanlık veriyorlar.
Ne bakanı olacaksın amca?
Vallahi...
Ne bakanı olacak? Palavra bakanı.
Ama abi...
Kes palavrayı, ölçüsüz atmaya başladın.
Serbest çağrışım. Ben bir şey demiyorum. Aklıma geldi, izleyelim istedim. Enteresan, gerçekten enteresan. Yani 20 yıldır çok garip, 21 yıldır hatta daha da gidiyor. Lafla peynir gemisi yürütmeyi başarabilen çok mahir bir iktidar ya. Bakın 2020 yılından itibaren Tayyip Erdoğan'ın hep aynı cümlelerle bize ne dediğine dair de bir video var. Onu izleyelim.
Hazırlık devrini geride bırakıp artık şahlanış dönemine giriyor. 2021 senesini ülkemiz ve milletimiz için bir şahlanış yılına dönüştüreceğiz. Bırakınız diz çökmeyi, tam tersine yeni bir şahlanış içine girmiştir. Yeni bir dönemi başlatıyor. Bu dönemin adı şahlanış dönemi.
2021 bakın 2021, 2020 pardon 2021, 2022, 2023 4 sene üst üste. Bunun evveliyatı da var da bu montajda bu kadarı size göstermek istedim. Hep bir şahlanıyoruz. Her yıl aynı replik, her yıl aynı cümle. 2020 şahlanıyoruz, 2021 bu sene şahlanıyoruz, 2022 bu sene bizim yılımız, şahlanıyoruz ya. 2023'e geldik. Bu sene şahlanma yılımız. Çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç. İşte biraz önce hani Palavra Bakanı Neşeli Günler'den izledik. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın bu videosu, şahlanma videosu. Bana bir de ilginç gelen bir şey var. Geçmişinde şöyle bir, bakın şimdi onu izleyelim. Şöyle bir şey olan, tecrübesi olan birinin o videoyu bir izleyelim. Orada şahlanamamış. Yani dediğim gibi geçmişte böyle bir tecrübesi olan insanın şahlanma kelimesini seçmesi, bilemiyorum tam olarak psikanalitik yorumu nedir ama hani bazen insanlar yapamadıkları şeyleri dillerine vurur ya böyle, belki de öyle bir altyapısı var. Bilemiyorum. Ama şahlanamadığımız aşikar. Enteresan bakın, at hisli bir hayvan tabii. Biz demek ki at kadar hislerimiz konuya hakim değil diyerek bunu geçmek istiyorum bu konuyu. Ama geçerken de tekrar hatırlatmak istiyorum. Yani ne oldu? Bütün bu konular ne oldu? Alev ateş yanıyordu bu propaganda malzemeleri.
Hiçbirinden bahseden yok, mevzu eden yok. Ben sormak istedim, sizinle de paylaşmak istedim bu merakımı. Şimdi ikinci konuma geçmek istiyorum. İkinci konum, belki izlemişsinizdir, belki izlemeyenleriniz olmuştur. Bir hanımefendi sokak röportajı yapıyor. Bir Suriyeli, Türk vatandaşı olmuş bir Suriyeli'ye mikrofon uzatıyor. Bir izleyelim onu, bakalım neler demiş bu Suriyeli vatandaşımız.
Dolar adına.
Nasıl?
Yıl sonu beklentiniz nedir dolar için?
30'u buldu. Aynen.
Doların artışı ekonomimizi de etkiliyor. Gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç bilmiyorum yani.
Türk vatandaşı mısınız?
Yok, ben Suriyeliyim.
Suriyelisiniz.
Evet.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz, Türkiye ekonomisini?
Bana göre iyi yani.
İyi.
Evet.
Ayıptır söylemesi, ne kadar maaş alıyorsunuz?
25 bin lira alıyor.
25.000 TL alıyorsunuz.
Evet.
Rahat geçinebiliyorsunuz.
Rahat geçiniyorum.
Peki asgari ücret alan biri sizce nasıl geçinebilir Türkiye'de?
Bilmiyorum, bana göre asgari ücretli ölsün bence. Yani asgari ücretle kimse çalışmıyor ki zaten şu an.
Çalışanlar var maalesef.
Ya çalışanlar var da fabrikada çalışanlar var mesela. A101'dir, BİM'dir. Asgari ücretle yani kendini mahkum etmişler. Biraz gözlerini açsalar yani çok aslında çeşit çeşit işler var.
Yanlış anlamayın, hani Suriye'den geldiniz, bir anda 20-25 bin TL kazanıyorsunuz.
Evet.
Nedir bunun sırrı? Açıklar mısınız bize?
Ya sırrı değil yani kendi işimin patronu oldum yani.
Kendi işiniz, çabaladınız, patron oldunuz.
Evet.
Geçinebiliyorsunuz rahat rahat.
Evet, geçiniyorum, sorun yok.
Ne iş yapıyorsunuz?
Tekstille uğraşıyorum.
Tekstil. Vergi ödüyor musunuz peki? Çok merak ettim, soruyorum.
Yok, vergi ödemiyorum.
Vergi ödemiyorsunuz.
Yok.
Türk vatandaşı vergi ödüyor biliyorsunuz ki.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu ayrımcılığı?
Vallahi bilmiyorum. Yani o devletle ilgili bir durum yani.
Siz mutlusunuz ama.
Bize ilgili bir durum yani. Biz mutluyuz yani.
Keyfiniz yerinde.
Evet.
Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Rica ederim. Kolay.
Eleman arıyor musunuz diye soruyorlar.
Yok, şu an eleman almıyorum.
<laughs> Pekala, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Sizce Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
En büyük problemi bilmiyorum, bana göre şu an bir problemi yok yani.
Problem yok.
Yok.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Gayet normal geçiniyoruz yani şöyle.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Türkiye'yi normal aynı. Yani tek şey şu an eksik, Türkiye'de eksik olan sadece şeriat eksik.
Şeriat eksik.
Şeriat gelse tamam.
Pekala, teşekkür ederiz. İyi günler. Merhaba.
Yani bütün bu video önceki dönemlerde böyle her videoda bir konuya böyle sinirlerimiz bozuluyordu ya. Bu arkadaş yani bir tek bu bütün o sinirlerimizi bozan konuları tek bir videoda, tek bir bünyede, tek bir potada eritmiş. Harika ya. Yani yandan geçen bir genç kızın eteğinin altına telefonla da böyle fotoğrafını çekse tam olacakmış. Maşallah. Vergi ödemiyor. Asgari ücretle çalışan vatandaşlarımıza ölsünler diyor. 25 bin lira kazanıyor ayda. Şeriat gelsin diyor. Yahu teşekkür edeceğine, hani savaştan kaçtılar ya mağdurlar, bu Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür edeceğine sisteminin değişmesine salık veriyor. Şeriat eksik ya burada diyor. Şeriat gelse dört başı mamur olacak diyor.
Ya inanılmaz geliyor bana ya. Ya tamam, hadi vatandaş yaptınız bunları. Ha bu okey. Ya vergiden muafiyet nedir? Nedir yani sen benim neredeyse aldığım nefesten dahi vergi alırken bu adam kurduğu, yaptığı her işte sıfır vergiyle böyle bir orantısız, dengesiz bir hizmet olabilir mi? Senin Türk vatandaşıyla, Türk halkıyla alıp veremediğin ne? Ya bu artık kör göze parmak sokmayı falan geçmiş durumda. Bu kör göze bacak sokmak. Ya vergi onlar da bir de çıkıyorlar. Bir de bunların artık egolarıyla uğraşacağız ya. Yani bir tane daha vardı geçen küçücük bir şey. Tayyip Erdoğan'a oy vermeyen defolsun gitsin bu ülkeden falan. Allah Allah, o da kovdu bizi ya. İlginç. Bir de bunların egolarıyla, kibirleriyle uğraşacağız öyle mi? Yok şeriat gelsin, yok asgari ücret alan ölsün zaten. Allah Allah ya. Ya benim resmi rakamlara göre çalışan insanlarımın Türkiye'de %50'den fazlası, belki 60'ına yakını bu ülkede maalesef asgari ücretle çalışıyor ya. Ölsün diyor ya. Şeriat da gelsin, ölsün diyor. Ekonomi çok iyi diyor. Yani hepsine bakın, böyle bizim tek tek videolarda sinir olduğumuz Suriyeli motiflerini tek videoda indirgemiş. Harika. Ya hakikaten kör göze parmak sokmak bu ya. Kör göze parmak sokuyorlar. Ya aynı hani bal tutup sadece parmaklarını yalamayıp bütün kavanozu böyle yiyip boş kavanozu da monte ediyorlar ya bize, kafamıza. Onun gibi bir şey. Burada da kör göze parmak sokuyorlar. Yani bakın bir video daha izletmek istiyorum size. Sağlık Bakanımızın yaklaşık bir yıl önce verdiği rakamlar bunlar. Suriyelilerle ilgili. Bir de onu izleyelim.
Ülkemize göç etmek zorunda kalan 787'si hekim, 34'ü diş hekimi, 1149'u hemşire olmak üzere yaklaşık 4000 Suriyeli sağlık çalışanı gerekli adaptasyon eğitimleri verildikten sonra istihdam edilmektedir. Göçmen sağlığı merkezlerinin dışında ikinci veya üçüncü basamakta sağlık hizmetine ihtiyaç duyulması halinde doğrudan sağlık hizmeti sunumu sağlamaktadır. Bu çerçevede bugüne kadar Suriyelilere yaklaşık 97 milyon poliklinik hizmeti verilmişken 3 milyonun üzerinde yataklı tedavi hizmeti sunulmuştur. Yataklı tedavi hizmetinin yanında 2,6 milyon ameliyat gerçekleştirilmiş, 754 bin Suriyeli bebeğimiz sağlık tesislerimizde hayata gözlerini açmış.
Görüyor musunuz? Yani bir yıl öncenin yaklaşık verileri bunlar. 700 küsür bin bebek. Şimdi kim bilir aradan geçen bir yılda daha ne kadar arttı bu doğum oranı. Öncesindeki bilgileri de duydunuz zaten. Bunlar hepsi bizim hazinemizden karşılanıyor. Yani yardım etmek güzeldir. Düşmüşe destek olmak elbette güzeldir ama bu kadar değil. Bakın yani bu artık bizim demografik yapımız için inanılmaz bir tehdit. İnanılmaz bir tehdit. Dünyada başka hiçbir yerde eşi benzeri yok böyle bir mülteci almanın. Ülkeye mülteci kabul etmenin. Yok yani. Birazcık fazla kabul edenler işte şimdi görüyoruz Libya, Mibya, Lübnan çıkartıyorlar. Videolarını izliyorsunuzdur internette. O çıkarttıkları, attıkları da bize gelecek muhtemelen. Ne diyeyim? Hayırlısı olsun. Ya zaten son kertede her şey artık dilimiz, damağımız kuruyor. Hayırlısı olsun deyip geçiyoruz. Ama kafamızı kurcalayan konuları da buradan söylemek durumundayız. Sizinle paylaşmak istedim ben de bunları. Ve bir şey daha var bu Suriyelilerle ilgili. Onu da eklemek istiyorum son olarak. Bir bilgi geldi bize. Bu Almanya vizesi almaya çalışan Türk pasaportu verilmiş. Yani Türk vatandaşı olmuş Suriyeliler, göçmenler, işte Afgan, Pakistanlı, Suriyeli göçmenlerin Almanya vizesi almak için Türk pasaportunu kullanarak öyle acayip sıralar oluşturduklarına dair. Ben Gayrettepe'de gittim, kendim gittim bizzat. Bu fotoğrafları da kendim çektim. İşte Aydata diye bir yer var. Bir alışveriş merkezinin -2. katında. Hızlıca geçelim bu fotoğrafları. Ben gittiğimde çok kalabalık değildi ama hakikaten de böyle Arap aileler vardı. İşte bekleme salonunda masalarda oturmuş işte formları dolduruyorlardı falan. Ama ne yalan söyleyeyim, bana gelen bilgi kadar çok böyle bir kalabalık yoktu. Ama gittim orada bir güvenlik görevlisini. Zaten ben bu fotoğrafları çekerken hemen bir güvenlik görevlisi geldi yanıma. Hatta iki tane geldi. Bir tanesi daha çabuk ulaştığı için o dedi ki katiyen dedi fotoğraf çekmiyoruz. Fotoğraf yasak. Sonra tamam dedim, peki okey. Biraz uzaklaştım. Sonra başka bir güvenlik görevlisini gördüm. Dedim ki ya ben dedim gazeteciyim. Bir bilgi aldık. Türk vatandaşına geçen Arap işte Suriyeliler Almanya vizesi almak için böyle kuyruklar oluşturuyorlarmış. Nedir dedim, bunun aslı astarı var mı? Güvenlik görevlisi bana böyle yaptı. Konuşamam. Yani ben oradan anladım zaten konunun öyle olduğunu. Hani bir upgrade edip kendilerini bir level atlayıp acaba daha değerli bir pasaportla mı vize almaya çalışıyorlar? Ya da Bu bizi kıskanan Avrupa'ya geçmek için mi çırım çırım çırpınıyorlar? Bilemedim. Öyle de bir durum var. Bunu da sizle paylaşmak istedim videomun sonunda. Bu haftaki videoda bu konuları işlemek istedim sevgili izleyiciler. İzlediğiniz için buraya kadar çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.